Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yiğit. Bugün Minecraft'ta nasıl çağrı atacağımızı göstereceğim arkadaşlar. İlk önce arkadaşlar tek oyunculuğa giriyoruz. Ondan sonra sizin dünyanız varsa veya kurduysanız arkadaşlarınızla beraber oynamak istiyorsanız arkadaşlar, ben yeniden yaratacağım. Yaratıcıyı seçiyorum arkadaşlar. Yeni dünya yarat diyorum. Arka ayarlara giriyorsunuz. Bir açılsın da. Evet arkadaşlar, açılmadı daha. Arkadaşlar videoyu durduruyorum. Çünkü bu uzun süre bayağı bir durum. Evet. Olmadı ama böyle de tamam. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Arkadaşlar bayağı bir uzun sürdü. Oyunun açılması. Onu da demiş olayım. Evet, yükleniyor. Ama şu anda yer neden yok? Aşağıya doğru uçuyoruz, evet. Evet, bu nedir? Bu nedir? Neyse arkadaşlar, yer açılması bize bile arkadaşlar size hemen göstereyim. Ayarlara giriyorsunuz. Burada yerel ağda paylaş var. Arkadaşlar buradan ayarlar, mesela buradan seyirci, macera falan filan hep var. Hileler var. Kapatıp açabiliyorsunuz. Buradan da başlatıyorsunuz. Buradan da iptal ediyorsunuz arkadaşlar. Zaten de iptal diyor. Evet, yerel ağ dünyası başlat diyorsunuz. Minecraft'ta eğer hareket ederseniz, kafanızı oynatırsanız mouse'dan elinizi kaldırın ve hiç mouse'a bir şey yapmayın arkadaşlar. Klavyeyi de bırakın. Olduğunuz gibi bırakın. Ondan sonra da eğer arkadaşınız alır. Mesela diyelim ben sizin Nasıl yapıldığı göstereceğim. Bakın. Tek oyuncudan onun yanına gidilmiyor arkadaşlar. Onun yerine çok oyuncu diyorsun. Arkadaşın varsa. Ama tabii ki şu anda neden? Çünkü ben oradan çıktığımdan arkadaşlar bir daha söylüyorum. Eğer hareket ederseniz, kafanızı oynatırsanız veya başka başka şeyler yaparsanız, yani hiç adama bir şey yapmayın. Olduğu gibi bırakın. Eşya da almayın. Olduğu gibi bırakın. Arkadaşınız o zaman girebilir. Arkadaşlar eğer premiumlasınız, arkadaşınız premiumsuz, oraya giremezsiniz. Demiş olayım. Geçersiz oturum, oyunu yeniden başlatmaya deneyin der arkadaşlar. İşte bu, eğer premium'u silerse arkadaş şu veya kendisi, işte kimin varsa eğer silerse o iş bitecektir arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın eğer beni sevdiyseniz. Arkadaşlar eğer videoyu da işinize yaradıysa lütfen like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yorumlarda da hangi oyun videosunu çekmemi istiyorsanız onu da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bir de önceki videomda ben yardım istemiştim arkadaşlar ama kimse yorum yazmamış. Neden onu da bilmiyorum. Çok az da izlenme var. Umarım gitgide artar ve birisi bana yardım eder arkadaşlar. Eğer onu görmediyseniz, bunu da gördüyseniz o zaman bunu da yazmanız beni yeterlidir arkadaşlar. Lütfen like atın arkadaşlar eğer video işinize yaradıysa. Görüşmek üzere başka bir tane videomda ve bay bay.